Çok başarılı olması önemli değil yani.
Aynen.
Etmeyi nasip eylesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Evet.
Amin inşallah.
İnşallah.
Allah ülke.
Örgütlü örgütlü yapılardır. Ondan dolayı biz diyoruz ki e, siyasiler şu anda e, gerçekten eğer sadece koltuk, makam, mevki bir yere gelmek içinse bu yanlış bir düşüncedir.
Evet.
Bu siyaseti yapmamak lazım.
Aynen öyle.
Hani biraz önce arkadaşlara söyledim. E, muhalefet anlayışımız özellikle birisi bir iyilik yaptığında onu desteklemek, onu takdir etmek, ona teşekkür etmek.
Aynen.
Yani her siyasinin boyun borcu olması lazım.
Aynen öyle olması lazım.
Bu açıdan diyoruz ki şu anda memleketimiz zor bir dönemden geçiriyor.
Çok zor.
Biraz önce siz de bahsettiğiniz gibi. Bunu tabii sadece ekonomik anlamda değil, evet ekonomik anlamda da sıkıntılarımız çok büyük. Ama siyasi anlamda, eğitim anlamında, gerçekten aile anlamında ciddi ciddi sorun ve sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz.
Aynen.
Biz diyoruz ki varsa hizmet edecek birilerine biz de eğer elimizdeki imkanlarımız dahilinde muhakkak yardımcı olmamız lazım.
Aynen öyle olsun.
Gerçekten e, denk bütçe getirilmesi lazım.
Evet.
Yani bir hükümet ne kadar para kazanıyorsa o kadar para harcayabilmeli.
Bir yıl bakın yine en basitinden bir samırsak ekiyor insanlar seksen yüz lira oluyor. Öbür dönem bir dahaki beş liraya düşüyor. Yani bir e, şey yok, denetleme yok, bir şey yok, plan yok, proje yok.
Plan yok başkanım. Plan yok. Evet.
Yani bakanlıklar ne yapıyor, nasıl ediyor? Ayçiçek yağımız biz yeni öğrendik, bilmem Ukrayna'dan savaş çıkıyor, oradan geliyormuş çoğu, bilmem ne oluyormuş. Yani gerçekten de yok, öyle bir şeyler yok. Yani bunun takip edilmesi lazım.
İşler.
Faruk Göçer.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Selamünaleyküm.
Yatayım bol bol.
Evet.
Rezilim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Cümleten hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ya da haftalık zam geliyor. Her şeye zam geliyor. Yani elektriğimi ödeyeyim, doğalgazım kesildi. Doğalgazım su kesildi. Telefonum kesildi.
Allah-u Teala yardımcımız olsun.
Ee, yani ben ben orta gelirli bir insanım.
Gerçekten şu anda ülke... Evet.
Ev malım, dükkan malım sahibi, köyde arazim var. Ama iki yüz milyara getiremiyorum. Ya işte yani bana üç dört milyar para atmam lazım. Ha, bundan gideyim geleyim ben. Otobüse gideyim geleyim. Arabam yok. Sattım vallahi sattım yani. Toros'um vardı sattım ha. E kardeşim benden e, ne kadar fakir insan var ya.
Nasılsınız? Hoş bulduk. HÜDA PAR'dan esnaf ziyareti yapıyoruz. İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. İnşallah. Hoş bulduk. Sağ olasınız. İyiyiz. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Allah razı olsun. Sağ olasınız. Nasıl gidiyor işleriniz inşallah hayırlısıyla?
Elhamdülillah iyi diyelim, iyi olsun. Yani e, işte doların, euronun, dövizin daha doğrusu.
İnşallah iyi olur. Evet. Yakıtın.
Yakıt da işte ona nazaran biliyorsunuz. Pek de iç açıcı durmuyor.
Mehmet abi. Diyoruz ki biz hiçbir partinin alternatifi değiliz. Bu sistemin alternatifi. Bu sistemin bizim kültürümüzden, inanç değerlerimizden maalesef alakası yok, barışması lazım.
Hiçbir alakası yok. Hiç alakası yok.
Onun için yani HÜDA PAR olarak farkımız budur.
Bizim sistemimiz yanlış.
Aynen ona rahmet. Çok güzel bir yere değindin.
Yani siz de inşallah eee, destek bulursunuz, destek alırsınız, belli bir yerlere gelirsiniz.
İnşallah.
Bizim sizden ricamız bu sistemin değişmesi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Allah razı olsun, sağ olasınız. Biz de böyle bir esnaf ziyareti yapıyorduk dedik. Sizlere de gelelim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İşleriniz iyidir inşallah. İyi diyelim inşallah, iyi olur diye.
Bir ben çalışıyorum.
Kolay gelsin inşallah.
Arkadaşım da biraz şey.
on kişi çalışıyordu bak şu dükkanda, on kişi. Bomboş duruyor. Koskoca dükkan, bin iki yüz metrekare.
Burada on kişi çalışırken şu anda
Yani bunu hakkı bunu, bu böyle değil.
Ya bu değil işte, bu değil, değil. Ya şimdi burada en az yedi eleman çalışması lazım. Üç de boyacının çalışması lazım, on kişi. Üçer kişiden olsa otuz kişi buradan ekmek yiyecek. Doğru mudur? Bu yani, sorun bu. Ver çiftçiye, ver çiftçiye.
Şeker pancarını niye ektirmiş?
Biz şeker fabrikalarını satmışız. Niye satmışız abi? Şeker bugün otuz lira, yirmi sekiz lira.
Şeker pancarı niye ektirmiyorsun şeker pancarı? Değil, bütün şu anda geçin.
Şu anda mesela biz Antep'in birçok köşesinde geziyoruz özellikle. Yani sadece sanayi esnafı değil, diğer esnaflarımızı da geziyoruz. Dediğimiz gibi şu anda en büyük sıkıntılardan bir tanesi ekonomik sıkıntı, geçimsizlikten dolayı. Bunun her şeye yansıması var yani.
Bakmayın biz çalışıyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah. Hoş bulduk, sağ olasınız. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olasınız. Biz HÜDA PAR olarak dedik bugün sanayimizi, esnafını ziyaret edelim inşallah.
Çok etmişsin abi. Hayırlı olsun.
Onların sıkıntıları, sorunları, eksikleri, bize söyleyecekleri varsa onları dinleyelim inşallah.
İnşallah. İnşallah bir değişiklik olur artık. Bir şeyler olsun yani. Artık yani ne yere geldiğimizi hesapla sen sen.
Yani bazen yeri geldiğinde ülkeye özellikle katkıda bulunma amacıyla şunu söylüyoruz. Elbette şu anda biz yakıtı çok iyi dışarıdan alıyoruz ama bizim daha çok üreteceğimiz ürünlerimiz var. Mesela bugün bir tarım ürünü biz üretebiliriz, fazlasını üretip inşallah biz diyoruz bu olursa ülkemize ciddi manada katkısı olur. Bismillahirrahmanirrahim. HÜDA PAR olarak kentimizde il, ilçe teşkilatlarımızla esnaf ziyaretim, ziyaret ederek sorun ve sıkıntıların yerinde tespit etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda esnafımızın taleplerini dinliyoruz. Her gün kentimizin farklı bölgesinde esnafımızı ziyaret ediyoruz. Ziyaretlerimiz kapsamında sanayi esnafımızı da ziyaret ettik. İnşallah yaptığımız ziyaretler sonrası esnafımızın tespit ettiğimiz sıkıntılarını yetkili mercilere iletmeye çalışacağız. Esnaf genel olarak ekonomik sıkıntılardan ve satış yapamamaktan yakınıyor. Zamlardan olumsuz etkilenen esnafa hükümet destek vermelidir. Esnafın genel olarak ekonomik krizin etkilerinden yakınıyor ve krizin etkilerine de şahit oluyoruz. Ülkemiz şu an birçok ekonomik kriz içerisinde bulunuyor. Bu süreçte artan hayat pahalılığı ve maliyetler esnafımızın adeta belini büküyor. Girdi maliyetlerin artması, akaryakıt zamları, zamlara çözüm bulunmaması, esnafa destek verilmemesi ve elektrik faturalarının yüksekliği gibi birçok sorundan dolayı esnaf kepenk kapatma noktasına geldi.
Esnafımıza bir dokunuyoruz, bin ah işitiyoruz. Son dönemde esnafın gerçekten önemli sıkıntılar yaşadıklarına yakinen şahit oluyoruz. Esnafımız gerçekten çok zor günler geçiriyor. Esnafımız satış yapamıyor. Çoğu esnaf iş yerini siftahsız açıp kapatıyor. Kimi esnafımız, özellikle imalat yapanlar, artan maliyetlerin ve kazancın olmamasından dolayı işçi çıkartmak zorunda kalıyor. Esnafın iş yapamamasının yanı sıra işsizlik de artıyor. HÜDA PAR olarak her platformda esnafın sorunlarını dile getirmeye çalışıyoruz. Son dönemde karşılaştığımız en büyük sorun girdi fiyatlarının çok artması, özellikle elektrik faturaları esnafın belini en çok büken bir duruma geldi. Bunun yanında akaryakıta gelen zamlar birçok esnafı etkiliyor. Zamlar maliyetleri de etkiliyor. Yaşanan bu ekonomik kriz en başta esnafı etkiliyor. Esnafımız önemli sıkıntılar yaşıyor. Fakat buna karşın yeterli desteği ise henüz verilmediğini görüyoruz. Son dönemde elektrik faturalarıyla ilgili bir desteğin verilmesini bekliyoruz. Ama elektrik faturalarının yapılan zamın geri çekilmediğini görüyoruz. Yine akaryakıt zamları sonrası mutlaka esnafımıza destek verilmesi gerekir. Birçok esnafımızın kirası çok yükseldi. Esnafımız her yönden önemli sıkıntılar yaşıyor. Son dönemde çok sayıda kapalı ve kiralık dükkan görüyoruz. Esnafımız son dönemde iş yapamıyor ve maalesef kepenk indiriyor. Çünkü artan maliyetler esnafımızın belini büküyor. Buna karşın esnafımızın hiçbir destek verilmiyor. Esnafımız kazanmayınca kentimizin ekonomisi de kazanmıyor. HÜDA PAR olarak tüm teşkilatlarımızla ve arkadaşlarımızla esnafımızın sorunlarına karşı mücadele etmeye çalışıyoruz. HÜDA PAR olarak her zaman esnafımızın yanındayız.